E, iki bin on sekiz, e, on sekiz Şubat'ta e, biz göreve seçildik esnafımızın teveccühüyle. Esnafımız tabii yıllardan beri sıcaklardan muzdaripti. Hem sebze meyve deforme oluyordu, e, bozuluyordu. Hem de halkımızın yoğun bir talebi olan bir pazar yerine sahibiz. Neler yapabiliriz halkımız için, esnafımız için diye düşünürken iklimlendirme sistemiyle karşılaştık. Bunu Havran'ımıza, pazarımıza nasıl kazandırırız dedik. Belediyemizin de öncülüğüyle projeyi hazırlayarak Belediye Başkanlığı'na sunduk. Belediye Başkanlığı da bize bunu uygun olduğunu, biz de bu, bu projenin başındaki oda başkanı olarak da bunu hayata geçirdik. E, ve şu günlerde Türkiye'nin üzerinde bu çöl sıcaklarını yaşıyoruz. Buna rağmen e, Körfez'in tek pazarı serinletme sistemiyle, e, klimalı serinletme sistemiyle tek bir pazarıdır. Bunun için de aşırı bir yoğunluk yaşıyoruz pazarımızda ve ben tüm halkımızı Havran pazarına davet ediyorum.
Yani ürünlerimizi normalde sabah buzhaneden çıkarıyorduk, buraya getiriyorduk. Tarladan topladığımız ürünleri sabah toplamak zorunda kalıyorduk. Şu anda bu sistem geçtiğinden beri yani biz bir gün öncesinden toplayabiliyoruz. Serin oluyor. Yani tam dışarısıyla içerisi tam on derece atıyor. Biz memnunuz yani bu sistemden. Allah razı olsun yapanlardan yani.
Çok güzel oldu abi. Yoksa sıcaktan bunalıyorduk çok yazları. Bu sistem gel gelince rahatladık yani. Bizim için çok iyi oldu. Yazın çok çok iyi oldu yani. Böyle olması. Biz çok memnunuz.